Kayı Pazarı diye bilinen mevki Çal'la Süller'in arasında, yukarıda da Şalvan Köyü'nün olduğu yer. Bu gördüğünüz tepelerin eteklerinde hep Türkmen yerleşimleri vardır. Bu bölge on ikinci asırda bin yüzlü yıllarda tamamıyla Türkleştiği dönemin izlerini taşıyan bir yerdeyiz. Şimdi Türkistan'dan gelen Oğuz boyları bu köylere yerleşiyorlar. Umumiyetle de çobancılıkla, koyun keçiyle, efendim büyükbaşla geçimlerini sağlıyorlar. Ama ihtiyaçlarını gidermek için de her köyde bir pazar oluşmuyor. Merkezi bir bölgeye pazar oluşturuluyor. O pazar yerine de adam bir kere zaten haftada bir gün geliyor, satacağını satıyor, alacağını alıyor, ihtiyaçlarını gideriyor. Umumiyetle cuma günleri pazar yeri oluyor. Bunun benzeri Anadolu'da çoktur. Mesela Acıpayam'daki Karayük Pazarı, öbür Yumrutaş tarafındaki İşkan Pazarı. Cuma günü olmasın, Cuma'yı da burada kılacaklar.
Cuma her yerde cuma namazı kılınmaz.
Cuma namazı kılınmıyor yani.
Her yerde cuma namazı kılınmaz.
Adam dağdan gelecek.
Dağdan geliyor, burada hamamlar oluyor.
Camilerde kılınmaz.
İşte alışveriş merkezleri var.
Yemek yerleri var.
Yemek yiyecek yerleri oluyor.
Kebapçılar var.
Efendim kebapçılar var.
Kebapçılar çok.
Şimdi Denizli'nin üç bölgesinde bu tür pazarlar günümüze kadar ulaştı. Biri burası Kayı Pazarı, Çal ve yöresi. Daha doğrusu Demirciköy döneminin pazarı. Biri Acıpayam'daki o İşkan Pazarı'yla Karayük Pazarı, bir tane de Buldan'da var. Orada da Çarşamba Pazarı dedikleri bir yer. O da ortada bir bölgede. Şimdi burada minare var, cami yok. Cami nerede? Cami olmaz buralarda. Burası namazgah aslında. Sadece minaresi olur. Şey burada kılınır.
Tamam.
Yağmur varsa e Allah yağmur vermiş, o gün namaz yok. <laughs>
Ya burada e, kapalı bir cami yok mu?
Hayır, hayır olmaz.
Ha.
Minberi gösteren bir şey olur, işaret olur.
Bunlar şimdi dediler ki buranın bu yıkık bir minareydi. Buranın e, yapılması için epey uğraştık biz, sağ olsun.
Çanakkale'de işte savaşlarını çevirmişler.
Önceki müze müdürümüz Hasan Hüseyin Bey, Hasan Hüseyin Baysal buralıdır, Yukarı Seyitlidir.
Namazı kılmışlar. Devam etmişler.
O da çok emek verdi. Bu minare depremlerde yarılmıştı. Üst tarafı da düşmüştü. Bunun orijinal tuğlaları söküldü. Eksik tuğlaları Tavas'ta şeyde Sarayköy'de birebir Sarayköy'de yapılıyor bu tuğla hala. Orada bir fabrikada yaptırıldı. Tekrar orijinal şekliyle minaresi dikildi. Halk arasında yıkık minare diye biliyorlar buna. Bu bizim Osmanlı'nın Balkanlarda da, aslında ben size Balkanlara gittiğimizde Prizren'de söylemiştim. Namazgah diye Prizren'in girişinde sol tarafta
Evet.
Evet.
Fatih Sultan Mehmet'in orada namazgahı vardır.
Aynı bu şekildedir. Bir küçük minberi var, küçük bir minaresi vardır. Kenarı çevrilidir. Burada namaz kılarsınız. Bunun Denizli'de benzeri bir de İlbadı Mezarlığı'nda var. İlbadı Mezarlığı'nın sanayi tarafındaki girişinde bir namazgah aynı bu şekliyle çıkarıldı ama şeyi yok.
Minare.
Minaresi.
Minaresi.
Minaresi yok. Burası çok canlı büyük bir pazar. Yüzyıllarca bu Kayı Pazarı canlılığını devam ettiriyor. Kaymakçı Mustafa Paşa var. Onun vakfiyesi olarak padişah tarafından da burası himaye altına alınıyor. Ama Çal ilçe merkezi ticareti, parayı, ekonomiyi oraya aktarma adına burada taş bile bırakmıyor. Ne varsa hepsini söküp yakıyorlar. Geriye sadece bu minare kalıyor. Öylelikle buranın pazarı şeye taşınıyor.
Çalın.
Çal'a taşınıyor. Yani ilçe merkezine taşınıyor ve burası da kaderine terk ediliyor. Buranın alanı aslında şu gördüğümüz şöyle gözümüzün aldığı kısımları kapsıyor. Burada hamamlar var, dükkanlar var, arastalar var, alışveriş merkezleri var. Özellikle hamam ve bu cami işi çok önemli. Kayı adının yaşaması zaten bir kere çok çok önemli. Biliyorsunuz Kayı Oğuz Türklerinin yirmi dört boyundan bir tanesi. Gerçekten de bu bölgede Kayı boyuna ait e, grupların daha yoğun yerleştiğini biz arşiv belgelerinden görüyoruz yani.
Hocam her yerde bir de o ilgimi çekti. Her yerde yörük yazıyor ya, burada yörük yazmışlar. O
O da bunu ben yazdım da. Ama bunu şeyini ben yazmadım.
Tabelası.
Tabelasını.
Ama yürük de yanlış değil.
Aslında doğrusu yörük ama yörük diye kullanıyoruz onu aslında.
Yürümekten geliyor zaten. Yürümekten, evet.
Halı yerleri olmuş ya.
Yürümekten geliyor, evet.
Şurada da var.
Yani neticede en son bu minareyi kurtardık.
İyi oldu.
Bir de şunu söyleyeyim, bu minarelerle ilgili aklınızda olsun. Şimdi son dönemdeki minareler beni çok üzer yani. Böyle ince uzun üç dört şerefeli minare yapıyorlar. Hayır. Türk'ün geleneksel minaresi kısadır, biraz kalındır, budur yani. Hatta bu biraz uzun bile.
Kütük oluyor da.
Evet, kütük olur.
Selçuklu daha yaygın öyle.
Artı e, camilerde birden fazla minare sadece sultanın yaşadığı yerde, sultanın namaz kıldığı camide olur.
Onun adını taşıyan. Ha. Evet. Evet. Ha.
Şimdi Acıpayam'da dört minareli cami var. Olmaz.
Sultanı yok.
Sultanı yok. <laughs> Sultanın olduğu yöneticinin efendim
Acıpayam'ın sultanı sen olabilirsin.
Kendini sultan hisseden
Acıpayam'ın
Aşar Bey.
herkes yaptırmış
sultanı sen.
ha yani ve
demek yani. Bu kimse
Şimdi bırak Denizli'nin sultanı ya.
efendim
Acaba Acıpayam sultanı yaptı da.
Yavaş yavaş gelelim ya.
Allahu Ekber.
Yavaş yavaş.
<laughs> Burada bir toplu fotoğraf çekilelim.
Şu şeye doğru yapalım da daha iyi olur.
Ahmet abi nerede çekilelim?
Camiye doğru. Minareye doğru.
Cami yok abi.
Minareye doğru.
Ha, şimdi iddia ettiler. Burası